Merhaba, bu videoda finish işlemlerinde tutucu tanımlamayı göstereceğim. Bu şekilde bir parçam, yine gördüğünüz gibi böyle bir mengenem var. Bunda Z-level finishing işlemi uygulandı. Şu şekilde çevreyi dolanarak ve buna tutucu ekleyeceğiz. Bunun için işlemim açıkken sol taraftaki bu tutucu holder ikonuna bir kere tıkladığım takdirde direkt bana tutucu seçenekleri sayfamı açacaktır. Burada ilk olarak Tool Holder kısmından bir tutucu seçmeliyim. Buradan Cylindrical Holder deyip buradan manuel bir şekilde değerlerimi girebileceğim gibi alt tarafındaki Holder Profile File Name yanındaki kutuya bastığım zamansa tutucu kütüphanemden bir tutucu çağırabilirim. Ben bu işlemim için hazır tutucularımdan bir tanesini kullanıyorum. Arkasından hemen alt tarafımda Collision Detection Parameters kısmından ilk olarak Calculate Recommended Safe Tool Length Only seçeneğine tıklayacağım. Bu seçeneğe tıkladıktan sonra bana bağlamam gereken mesafeyi gösterecek. Alt kısmında Parameters bölümündeki değerlerimin hepsini bir yazarak şöyle yaklaşıp birazcık daha net bakalım. Şöyle tutucuma bir milimetre kalınca çarpma say şeklinde değerlerimi girmiş oluyorum. Bunların dışında alt tarafındaki Create Collision Curve and Range seçeneğine tıkladığım zamansa çarpmalarım anında bana kırmızıya, e, çevirecektir. Bunun dışında yapmam gereken bir şey yok. OK deyip hesaplatacağım. Şu an hesapladığım proses yeşil topken sarı topa dönüştü ve yanında H eksi şeklinde bir işaret, e, geldi. Bu şu demek, tutucuyu ben tanımladım ama hesaplatmadım. E, hesaplamam gerekiyor. İster sağ tıklayıp Execute ile ya da penceremin sağ altındaki hesaplama butonuna bir kere mouse'umla sağ tıklayarak bu işlemi yapabilirim. Hesaplamamı bitirdi ve bitirdikten sonra bana Calculation Report şeklinde bir uyarı veriyor ve burada tavsiye edilen bağlama uzunluğumu yüz yirmi nokta doksan beş milimetre şeklinde, e, bana sunmuş durumda. Bu uyarıya OK diyerek çıkıp arkasından burada da fark edeceksiniz topum kırmızıya döndü. Bu bir çarpma var anlamına gelecek. Yine H artı işaretim de kırmızıya döndü. Buradaki H artıya çift tıklayarak açacağım. Ve yine burada Collision Detection Result içindeki bu Effective Tool Length değerine benim önerilen yani Recommended Safe Tool Length değerinden biraz daha büyük bir değer girmem gerekiyor. Buraya şu şekilde yüz yirmi bir yazıp onaylayalım. Başka herhangi bir şey yapmayacağım. OK dediğim takdirde şu an kırmızı top tekrar yeşile döndü. Herhangi bir çarpma olmadığı anlamına geliyor. Şöyle baktığımız zamansa tutucumu ve takımımı görebiliyorum.
Burada şu kısımda bir kırmızı kısım var. O da yine takımımın uzunluğu kurtarmadığı için onu da Cutter Details'ın içindeki takım seçeneklerimden buradan length kısmından boyunu artırarak yapabilirim. Şöyle bir değer verelim ve OK dediğim zaman oranın da geçeceğini göreceğim. Evet, bu şekilde herhangi bir çarpma yok ama biz alttaki bu mengene kısmına baktığım zaman şuradaki kısımlarda mengeneyi de işlemiş durumdayız. Ee, yine ben bu holder tutucu ayarlarımdan mengeneye göre de takım yolları çıkartabiliyorum. Bunun için hemen son uyguladığım işlemin bir kopyasını alalım. Şöyle sağ tıklayıp kopyalayacağım. Hemen altına yapıştıracağım. Yine aynı şekilde bir kopya daha alıyorum. Ve hemen altına yapıştırıyorum. Şimdi ikinci kopya aldığım ilk seçeneğe tıklayacağım. Buradaki holder tutucu seçeneklerine giriyorum. Ve buradan Collision Detection Parameters kısmından Save Non-Collide Section Only seçeneğini seçeceğim. Bu seçeneğe tıkladıktan sonra alttaki Surface Context kısmından Use Machining Contact Surface plus Clamps, yani mengeneyi de gör anlamında seçeneğimi işaretleyeceğim. E, bu şekilde mengeneyi de tanımlamış olacağım ve mengeneye değdiği yerlerdeki takım yollarını silmiş olacak. OK deyip yine sağ tıklayıp Execute ile hesaplayıp bakalım. Hesaplamamı bitirdi. Yine fark ettiyseniz burada E artı şeklinde bir işaret daha çıkarttı. Bu da şu demek, takım yollarımı düzenledi anlamına geliyor. Şöyle çift tıklayıp takım yollarına bakalım. Gördüğünüz gibi mengenemin geldiği yerlerde takım yollarımı trimleyerek, takım yollarımı oradan kaldırarak bu şekilde daha güvenli bir kesim yapmış oldu. Dediğim gibi mengeneyi otomatik bir şekilde algılayıp ona göre takım yollarımı düzeltti. Şimdi hemen son seçeneği göstereceğim. Bunun için tekrar holder kısmının içine giriyorum. Ve buradaki Save Both Section seçeneğini tıklıyorum. Bu da şu işime yarıyor. Ben şu an parçamı yüz yirmi bir milimetreden bağlamak istemiyorum. Çünkü çok uzun bir değer bu. Ve ben normal istediğim değerden bağlayacağım. Atıyorum seksen milimetre ya da altmış milimetre boyundan bağlayacağım. Ve o boy kadar işleyebildiğini işle diyeceğim. Bunun için Save Both Section seçeneğini işaretliyorum ve buradan Effective Tool Length'e gelip şöyle yetmiş milimetre verelim. OK diyelim. Ve sağ tuşla hemen hesaplamadan önce fark ettiyseniz hemen altına bir tane daha seçenek açtı. Bunun sebebi de yetmiş milimetrelik kısımla, e, işleyebildiği yerlerde takım yollarını oluşturacaktır. Diğer seçeneğim ise geriye kalan yerlerini işlemesi içindir. Yine sağ tıklayıp hesaplayıp görelim.
Hesaplamasını bitirdi. Bana tekrar Calculation Report şeklinde bir uyarı yazısı veriyor ve yine tavsiye edilen bağlama yüksekliği yüz yirmi nokta doksan beş şeklinde bir uyarı veriyor. Hemen sol tarafındaki işlemlerime bakıyorum. Burada benim ilk yaptığım on iki yazanda herhangi bir sorun yokken altına oluşturduğu on iki nokta birde bir kırmızı işaret var, kırmızı top var. Bu yazıyı da aslında bu uyarıyı da bu kısım için veriyor bana. OK diyerek kapatıyorum. İlk olarak bu on iki numaralı takım yolumu açacağım. Evet, gördüğünüz gibi benim yetmişlik takımımın tam geleceği yere göre takım yollarımı çıkartmış durumda. Şu kısımda daha aşağı inmiyor. Aynı şekilde bu kısımda da değme olmadığı için yine işleyebildiği yere kadar işlemiş. Hemen alt kısmında bu kırmızı top yine H artıya basıp açıyorum. Buraya da girilmesi gereken uzunluğu yazacağım. yüz yirmi bir şeklinde OK dediğim zaman bunda da o kısımda o proseste işleyemediği yerleri alacağını göreceğim. Şöyle ikisini aynı anda açıp baktığım zaman ise zaten net bir şekilde görünüyor. Birbirlerini tamamlayıcı şeklinde takım yollarıdır. Finish işlemlerinde tutucu tanımlama bu şekilde. Dediğim gibi sadece parçayı ya da parça artı mengeneyi ayrı ayrı tanımlayabiliyoruz ya da verdiğim değere kadar işleme seçeneğiyle de yine uygulamalarımı gerçekleştirebiliyorum.
Audio Jungle.